Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon taraftar kartlarından kadro kurmanın 3. bölümündeyiz arkadaşlar. 2017-2018 kartlarından kadro kuracağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sezon taraftar kartlarının son bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha da bu seriden gelmeyecek arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, kadroda şu oyuncuları kullanacağım arkadaşlar. Kendi kafama göre kadro yapacağım arkadaşlar. Ama kaleci. Kalede Tolga Zengin arkadaşlar. Defans Medel, Gökhan Töre, Caner Erkin, Babel olacak arkadaşlar. Orta saha. Orta saha arkadaşlar Atınç Nurkan, Necip Uysal, Mustafa Pektemek. Evet arkadaşlar, forvet arkasında Oğuzhan Özyakup'la Matej Mitrovic olacak. Forvet'te de Cenk Tosun olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle tek bir kadro yaptım. Şimdi yedek oyuncularını söyleyeceğim arkadaşlar. 5 tane yedek oyuncu yapacağım. Lens, Gökhan Gönül, kalede Fabri, Talisca ve Quaresma arkadaşlar yedek oyuncu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kadromuzu yaptık. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar bayağı eski. 2016-2017, bir de 2017-2018 kartları var. Bunlar 2017-2018 arkadaşlar. Bir de Beşiktaş ve Galatasaray'dan arkadaşlar geçen senenin kartları var. 2018-2019. Şöyle Sinan Gümüş var arkadaşlar. Bir de neydi bu? Fatih Aksoy var. Evet arkadaşlar. Bunları da kadroya dahil edeceğim arkadaşlar ama Fatih Aksoy olduğu için Sinan Gümüş'ü de koyacağım arkadaşlar şöyle yedeklere. Tek Galatasaraylı var elimde, o da arkadaşlar bu kadroda olmasını istedim. Evet arkadaşlar. Yakında arkadaşlar 2019-2020'yi şu virüs falan gidince arkadaşlar almaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer alırsam onlardan gelecek. Şu anlık son bölümünü çekiyorum arkadaşlar bunun. Evet arkadaşlar, bir de bu cuma gününe veda videosu arkadaşlar. Daha da cuma günü video gelmeyecek. Şu şekilde arkadaşlar kadromuz. Kalede Tolga, geri Medel, Gökhan Töre, Caner, Babel defansta. Atınç Nurkan, Necip Uysal, Mustafa Pektemek orta saha. Forvet arkası Matej Mitrovic, Oğuzhan Özyakup. Forvet'te de Cenk. Yedekler Sinan Gümüş, Lens, Gökhan Gönül, Fabri ve Quaresma, Talisca.
Evet arkadaşlar, dizilişi 4-3-2-1 şeklinde yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni sezon taraftar kartlarını ileride istiyorsanız bu videoyu arkadaşlar 10 like bekliyorum. Tam 10 like tam 10 like geçerse arkadaşlar, ileride biraz zaman sonra arkadaşlar virüs falan gidince yeni taraftar kartlarından gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. TFK Yakup Emir kanalına da abone olmayı unutmayın.